Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimizin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. İnşallah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu hadis-i şeriflerden Sünen-i Tirmizi'de toplanmış olan bir bölüm hadisi şerif okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz bu hadislerle amellerini artıran kullarından olmamızı her birimize nasip eyler kardeşler. Nafile namazların evde kılınması daha değerlidir ve daha kıymetlidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nafile namazları genellikle evinde kıldığını biz bütün hadis kaynaklarından ve bize ulaşmış olan bütün bilgilerden bilmekteyiz. Ki bu noktada Müslümanların mescitleri olmuş olsa yakın yerlerinde, evlerine yakın ikamet yerlerinde kişiler evinde nafile namazları yani sünnet namazları kılıp da mescide gitmesi gerekmektedir. Ama Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimize yakın yerlerde Müslümanlara ait Allah'ın dininin anlatılmış olduğu, Müslümanların sıkıntılarının dile getirilmiş olduğu, Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu ayetlerin hakikaten anlatılmış olduğu yerler nasip eder. O mekanlarda yaşayıp o mekanlarda ruhlarını aldığı kullarından eyler inşallah her birimiz. Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Farz namaz dışında kişinin en hayırlı namazı evde kılmış olduğu namazdır. Farz namazın dışında kişinin en hayırlı namazı evinde kılmış olduğu namazdır. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Evlerinizde de sünnet namazlarınızı kılın ki evlerinizi namaz kılınmayan kabirlere çevirmeyin. Evlerinizde de sünnet namazlarını kılın ki evlerinizi namaz kılınmayan kabirlere çevirmeyin diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize buyuruyor. Ve vitir bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den gelmiş olan şu rivayetleri de bize ulaştırmıştır. Sünen-i Tirmizi'de İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh vitir namazının değer ve kıymeti üstündür ki bu noktada Harice bin Huzafe radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yanımıza çıktı ve şöyle buyurdu. Allah size beş vakit dışında bir namaz daha kılınmasını emir buyurdu ki o namaz şu namazdır. Sizin için kırmızı develerden daha hayırlı olan bir namaz. Bu namaz vitir namazıdır. Kılınma zamanı ise yatsıdan sonra başlayıp sabah namazının vakti girinceye kadar devam etmektedir. Sabah namazının vakti girinceye kadar kişiler ne yapmalıdır? Vitir namazını kılma halinde olmalıdırlar. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize buyurmuştur. Vitir kılmadan önce uyumak hoş değildir ki bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, uyumadan vitir namazı kıldığı hali bize bildirilmiş olan rivayetlerde azınlıktadır. Fakat Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ya söylemiş olduğu şu hadisi şerif ki burada yer alan hadis de budur. Ebu Hureyre radıyallahu anhu bu noktayı bize işaret ederek rivayet ediyor ve şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana uyumadan önce vitri kılmamı emretti. Yani kişi uykuya dalıp da vitir namazını geçirme durumu olacaksa ne yapmalıdır? Uyumadan önce vitir namazını kılmalıdır. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhinin almış olduğu görüş budur. Yani kişiler yatmadan önce vitir namazlarını kılsınlar. Vitir namazının gecenin her bölümünde kılınabileceğine dair ise Mesruk radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiş olan rivayette Mesruk Ayşe validemize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vitrini sordu. Hazreti Ayşe validemiz ise şu şekilde cevap verdi kardeşler. Gecenin her vaktinde vitir kılmıştır. Gecenin her vaktinde vitir kılmıştır. Yani gecenin başında, ortasında ve sonunda, ömrünün sonlarına doğru ise seher vaktinde ne yapmıştır? Vitir namazını kılma halinde olmuştur diye bize bildiriyor. Vitir namazı tek rekat olarak da kılınabilir. Yani kişiler vitir namazını tek rekat da kılabilirler. Bu noktada Enes bin Sirin radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyurmuştur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını ikişer rekat olarak kılar. Tek bir rekatta kıldığı namazı teklemiş, vitir yapmış olurdu. Sabah ezanı okunur okunmaz hemencecik hafifçe iki rekat sabah namazının sünnetini kılardı diye de İbni Ömer radıyallahu anhu bize aktarıyor ve bildiriyor kardeşler.
Vitir namazını geceleyin sabah olmadan kılınması gerekmektedir. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sabah namazı vakti girince gece namazı ve vitir namazı kılınmaz. Öyleyse sabah namazı vakti girmeden vitir namazını ne yapın? Kılın. Sabah namazı vakti girmeden vitir namazını kılın diye Resulullah buyuruyor. Bir gecede iki vitir namazı kılınma hali olmaz. Bir gecede bir vitir namazı kılınır ki Talk bin Ali radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, bir gecede iki kere vitir namazı kılınmaz. Yani vitri kıldıktan sonra gece namazı kılarsa tekrar vitir namazı kılınmasına gerek yoktur. Burada bir konu daha ortaya çıkmaktadır kardeşler. Bu ortaya çıkmış olan konu ise kişi e, vitir namazını kıldı ve yattı. İki saat uyuduktan sonra uyandı ki geceleyin Allah Azze ve Celle'ye ben e, namaz kılayım, teheccüd namazı kılayım diye niyet etti ki teheccüd namazını ne yapabilir? Kılabilir. Arkasından vitir namazını kılmasına gerek yoktur. Bu
Ama öyle uygulaması yok mu Peygamber Efendimiz?
nasıl uygulaması?
Uyuyakalırım diye vitri kılıyor. Sonra gece kalktığında bir daha kılıyor.
İşte bu rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki vitri kıldıktan sonra gece namazı kılarsa tekrar vitir namazı kılınmasına gerek yoktur. Yani bu rivayete göre kılınma durumu söz konusu değil. Yani kişi kılmayabilir. Bunu ne yapmış oluyoruz? Algılamış oluyoruz hadisten. Bu bize bildiriliyor. Ve diğer rivayette binit üzerinde vitir namazı kılınabilir. Binit üzerinde vitir namazı kılınabilir. Said bin Yesar radıyallahu anhu'dan rivayete göre şöyle demiştir. Bir yolculukta İbni Ömer'le beraberdim. Biraz geri kalmıştım. Nerede idin diye sordu. Vitir namazını kıldım dedim. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin için en güzel örnek değil mi? Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i binit üzerinde vitir namazı kılarken gördüm. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi binit üzerinde vitir namazı kılarken gördüm diye aktardı. Kuşluk namazı Ki kuşluk namazı hakkında birçok rivayet vardır. Bunlardan bazıları burada bize aktarılmış ve Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim on iki rekat kuşluk namazı kılarsa Allah o kimseye cennette altından bir köşk yapar. on iki rekat kuşluk namazı kılar ise altından bir köşke ne olmuş olur? Sahip olmuş olur. Abdurrahman bin Ebi Leyla radıyallahu anhu'dan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kuşluk namazı kıldığını bana Ümmü Hani anlattı. Mekke fethi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendi evine girdiğini, guslederek sekiz rekat kıldığını aktardı ve dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu sekiz rekattan daha hafif namaz kıldığını hiç görmedim. Rükû ve secdelerini tam yapmıştı diye de bildirdi rivayetin sonunda. Ebu Derda ve Ebu Zer radıyallahu anhumdan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın şöyle buyurduğunu haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın şöyle buyurduğunu haber verdi. Yani kutsi bir rivayet. Ey Ademoğlu, gündüzün başlangıcında dört rekat namaz kıl ki gündüzün sonuna kadar senin her türlü ihtiyaçlarını karşılayayım. Gündüzün başlangıcında dört rekat namaz kıl ki gündüzün sonuna kadar senin her türlü ihtiyaçlarını karşılayayım diye Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk namazını devamlı kılardı ki asla bırakmayacak derdik. Ve yine kuşluk namazını günlerce bırakırdı ki artık onu hiç kılmayacak diye de söylerdik. Bize bu şekilde de aktarılmıştır. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kuşluk namazıyla ilgili bir rivayetinde bir insanın vücudunda üç yüz altmış tane uzuv vardır. Bu üç yüz altmış tane uzvun her birine her gün bir sadaka vermesi gerekir. Ki yerdeki bir taşı insanlara zarar vermesin diye uzaklaştırması bir sadakadır. İnsanlara selam vermesi bir sadakadır. Tebessüm etmesi bir sadakadır diye de bildirilir bazı rivayetlerde. Ki kişi kuşluk namazı kıldığı zaman üç yüz altmış tane sadakayı vermiş olur diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize buyuruyor kardeşler.
Kaç rekat kılacağız? Sekiz mi?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on iki rekata kadar söylüyor. ikiden başlamak üzere kişi istediği kadar on iki rekata kadar kılabilir. Tesbih namazı Ebu Rafi radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre bize şöyle aktarmıştır kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcası Abbas radıyallahu anhu'ya, ey amca, sana akrabalık bağı dolayısıyla bir iyilikte bulunayım mı?
Bir iyilik yaparak seni faydalanayım mı, faydalandırayım mı diye sordum. Abbas radıyallahu anhu da evet ey Allah'ın elçisi dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, ey amca, dört rekatlık bir namaz kıl, her rekatta Fatiha ile beraber bir sure okursun. Sonra on beş kere Allahu Ekber velhamdülillahi ve subhane, Subhanallahi ve la ilahe illallah de, sonra rükû et ve on beş kere yine Allahu Ekber ve lillahil hamd ve subhanallahi ve, ve la ilahe illallah de, sonra rükuda on sefer söyle, secdede de on sefer söyle, sonra başını secdeden kaldır, on sefer söyle, ikinci secdeye vardığında yine on sefer söyle, ikinci secdeden kalkınca ayağa kalkmadan yine on sefer söyle. Böylece bu tesbihlerin sayısı her rekatta kaç etmiş olur? yetmiş beş etmiş olur. Dört rekatta üç yüz tesbih eder. Dört rekatta üç yüz tesbih eder. Artık senin günahlarının çöllerin kumları sayısınca kadar olsa bile Allah onları bağışlar diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Abbas radıyallahu anhu devam ediyor. Ey Allah'ın Resulü, bu şekilde her gün kim kılabilir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, her gün yapmaya gücün yetmezse cumadan cumaya, yani haftada bir yap. Haftada bir yapmaya gücün yetmezse ayda bir de olsa ayda bir sefer yap. Onu da yapmaya güç yetiremezsen senede bir sefer de olsa bu namazı kıl diye ne yapmıştır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eklemiştir. İbn Abbas rivayetinde şu fazlalık vardır. Bunu da yapamazsan ömründe bir defa kıl diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. İnşallah bizler de Kadir gecesinde tesbih namazını kılar. Allah azze ve celle günahlarını affettiği kullarının arasına dahil oluruz. Zira her kulun İbn Abbas radıyallahu anh'unun söylemiş olduğu son eklediğine göre ömründe bir defa da olsa tesbih namazı kılması gerekmektedir. Sık sık kılanlara Allah azze ve celle ne yapacaktır? Daha fazla rahmet edecektir kardeşler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmenin değeri ve kıymeti. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur kardeşler.
Kıyamet günü insanların bana en yakın olacak olanı, bana en çok selavat getirenidir diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yakın olmak istiyor isek ona çokça selavat getirenlerden olmalıyız ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir rivayetinde buyurduğu üzere kim ahirette bana komşu olmak istiyorsa bana çokça selavat getirsinler diye de bize buyuruyor. Ki Cuma bölümüne geçiyor İmam Tirmizi. Bu noktadan da üç rivayet okuyalım ve kalalım kardeşler. Veya beş rivayet okuyalım. Cuma gününün değer ve kıymeti. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o günde yaratıldı. Cennette o gün, cennete de o günde girdi. Ve o gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır diye Resulullah buyurmuştur. Cuma günü duaların kabul edileceği bir saat vardır. Ki Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cuma günü duaların kabul edileceği beklenen saati ikindiden sonra güneş batıncaya kadarki zaman içerisi, içerisinde affedersiniz ne yapın? Arayın. Yani ikindiden sonra güneş batıncaya kadarki zaman içerisinde siz o anı arayın. İkindiden sonra çokça dua edin. Amr bin Avf el-Muzeni radıyallahu anh'ın babasından ve dedesinden rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cuma günü bir saat vardır ki kul Rabbinden ne isterse Allah mutlaka ona istediğini verir. Ey Allah'ın Resulü, o saat hangi saattir diye sahabeler sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorunun üzerine buyurdular ki, Cuma namazı için kâmet getirilmesinden başlayıp namazdan çıkma zamanına kadar ki andır diye bildirdi. Yani ikindinden güneş batıncaya kadar ki zaman olmakla beraber kâmet getirilip de namazdan çıkıncaya kadar ki zamandır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur kardeşler. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o günde yaratıldı, o gün cennete konuldu, o gün cennetten çıkarıldı. O günde bir saat vardır ki Müslüman bir kul o saati namaz kılarak denk getirir ve o anda Allah'tan her ne hayır dilerse Allah o isteğini ona hemen verir diye buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anhu diyor ki, Abdullah bin Selam'la karşılaştım ve bu hadisi ona hatırlattım. Dedim ki, e, hatırlattım ve benim hatırlatmamın üzerine Abdullah bin Selam dedi ki ben o saati bilirim. Ben de o saati bana haber ver. Benden gizleme dedim. Dedi ki o saati ikindiden sonra güneş batıncaya kadardır dedi. Ben de ikindiden sonra nasıl olabilir? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman kul o saati namaz kılarken denk getirir buyurmuştur. Halbuki o vakitler namaz kılma vakti değildir dedim. Bunun üzerine Abdullah bin Selam radıyallahu anhu şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir yerde oturup namazı bekleyen namazdadır buyurmadı mı? Bir yerde oturup da bekleyen namazdadır diye buyurmadı mı? Evet dedim. Dedi ki işte bu o demektir diye aktardı. Yani ikindinin namazını kıldıktan sonra mescitten çıkmayıp Allah Azze ve Celle'ye yönelmek, Allah Azze ve Celle'ye dua etmek, Allah Azze ve Celle'den temennilerde bulunmak, isteklerde bulunmayı ne yapıyor? Bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haber veriyor kardeşler. Rabbim Azze ve Celle inşallah aktarmış olduğum hadislerle benim amellerimi artırmamı, dinlemiş olduklarınız ile de sizlerin amellerini artırmanızı nasip etsin. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.